Hatırlar mısınız, bundan 2 sene kadar önce İtalya EICMA fuarında Ducati standında kanatlı yer uçağı diye tarif ettiğim, böyle öve öve bitiremediğim bir model vardı. İşte o modeli testte buldum 2 sene aradan sonra. Zaten görüyorsunuz. Lütfen bu bölümü böyle normal bir motosiklet inceleme bölümü gibi değerlendirmeyin. Bu bölüm anormal bir bölüm olacak çünkü motor normal değil. Çok uzatmayayım sözü. Hazırsanız bu bölümdeki konuğum Ducati Street Fighter V4 S. Şimdi anormal bir bölüm olacak derken normal incelemelerde yaptığım gibi bir inceleme yapmayacağım. Böyle tek tek detaylarına girerek sizi böyle sıkmayacağım, boğmayacağım. Çünkü herkesin sahibi olabileceği bir motor değil bu. Özellikle Temmuz 2021 itibariyle 324 bin liradan başlayan fiyatıyla herkesin zaten sahip olamayacağı bir motor. Dolayısıyla herkesin sahip olamayacağı bir motorun tek tek detaylarını anlatmak doğru olmaz ama öyle özel yanları var ki bu özel yanlarını anlatacağım size. Motosikletle böyle küçücük ilgisi olan veya motosikletle hiç ilgisi olmayan adamı bile böyle şaşırtacak özellikleri var. Ve bu bölüm bittiğinde kapattığınızda hepimizin büyük ihtimalle moralleri bozulacak diye tahmin ediyorum. Çünkü bu motosikleti kullanıp da <laughs> nasıl anlatayım onu? Böyle başka motorları anlatmanın ne kadar zor olduğunu hissettiriyor insana. Çok çok böyle şey yapmayayım, uzatmayayım konuyu. Geleceğim. Tasarımdaki özel yönü şu. Ducati mühendisleri bu motosikletin tasarımında İtalyan yapımı Joker ismindeki filmdeki Joker karakterinden esinlendiklerini belirtiyorlar. Şurada zaten bir yerde bir şekilde fotoğrafı çıkar. İzleyenler de vardır mutlaka. Yani tasarımı tamamen o Joker karakterine uygun şekilde yapılmış. Gerçekten de benziyor. Yan yana koyduğunuzda bir motosiklet, bir mekanik bir şeyi oradaki insana nasıl bu kadar benzetilebilir diye insana sordurtuyor. Diğer detaylarında da hani İtalyanlık abi, İtalyan diyeyim noktayı koyayım. Çok böyle boğmayayım sizi detaylarıyla. Fakat burada tasarımdaki bu Joker karakterinin önemli noktası şurası. Birazdan geleceğim motorla birlikte değerlendireceğiz onu. Joker filmindeki Joker karakteri aslında iyi bir insan. Fakat zaman içerisinde film ilerledikçe akıl sağlığını nasıl yitirdiğini anlatan bir hikayesi var, bir örgüsü var.
Bu motor da aynen öyle abi. Bak, iyi bir insan, normal akıllı bir insan bu motora bindiğinde akıl sağlığını yitirir abi. Bu kadar iddialı söylüyorum. Bu kadar iddialı konuştuğum başka bir motor olmadı bu zamana kadar. Yani sadece tasarım değil, motor karakteri, hissi olarak da Joker'i birebir yansıtmışlar bu motora. O yüzden motor bloğunu anlatayım. Önemli noktası orası.
Aslında 2 gün önce son hız testini yaptım. Kaydını aldım fakat eve geldim bir baktım kayıt mayıt yok çünkü kaskıma bağlıydı kamera. Rüzgardan dolayı kamera öyle bir yamulmuş ki hani ne kadar çıkabildiğimi falan kendimle göremiyorum. Sadece ses var. O yüzden bugün şeye bağladım. Gidona bağladım. Bir daha yapacağım aynı testi. Biraz daha üzerine çıkabileceğim bu sayede.
Motorunda da yine böyle teknik detaylarına girmeyeceğim. Altta zaten yazarız teknik özelliklerini ama onlara aldanmayın. Şimdi 123 Nm torku gördüğünüzde büyük ihtimalle aa torku düşük mü acaba falan diyebilirsiniz ama öyle değil abi. Öyle değerlendirmeyin. Şimdi anlatacağım onu. Motorunun ismi Ducati Desmosedici Stradale isminde bir motor. Ne demek biliyor musunuz? Ne anlamda kullanılıyor? Hani MotoGP var ya, dünyanın en önemli motosiklet yarışması olan MotoGP'de kullanılan motor bloğunu bu motor üzerine koymuşlar demek. Ama yine böyle hani başlık olarak değerlendirmeyin. Ha tamam, MotoGP motorunu koymuşlar değil abi. O kadar basit değerlendirilmez bu iş. Teknik detaylarını vermem lazım size. Elektrikli scooter kullanmış olanlarınız mutlaka vardır aranızda. Veya elektrikli otomobil de olabilir bu. Elektrikli bu küçük kaykaylar, patenler falan var ya, onlar da olabilir. Hani nasıldır? Gazı çevirir çevirmez böyle müthiş bir güç gelir elektrik motorlarında. Çünkü var olan bütün gücü ürettiği anda arka lastiğe ilettiğinde birden bir zıplama meyili hissedersiniz. Gazı açtıkça, ilerledikçe, hızlandıkça o güç yavaş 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 düşer. Bu motor nasıl bir motor biliyor musunuz? Gazı açtığınız anda o elektrik motorunda hissettiğiniz gücü hissedin. O güç geliyor ve o güç 15.000 devir boyunca hiç bitmiyor abi. Hiç bitmiyor. Her daim sürekli böyle tork var, sürekli güç var. Hani az önce dedim ya 123 Nm torka takılmayın. Hani düşük gibi görünebilir. Abi 123 değil, hissi nasıl biliyor musunuz? 180-190 Nm tork üretiyormuş gibi bir hissi var motorun. Her devrinde gazı her açtığınızda, her aralıkta o gücü size birebir veriyor. Bunu da nasıl sağlıyor? Onlara değineceğim. MotoGP'lerde kullanılan motor bloğunun iç hacmi, bu silindirlerin çalıştığı iç hacim en fazla izin verilen genişlik 81 milimetreymiş. Bu motorda da kullanılan motor bloğunun iç hacmi MotoGP'de izin verilen en yüksek iç hacme sahip bir motor bloğu. Bu bir. Bir kere yani geniş sıkıştırma, büyük sıkıştırma, iri motor silindir hacimleri var. Zaten V4 motor, 2 silindir önde, 2 silindir arkada. V motorun özelliklerine hiç girmeyeyim, orada sıkmayayım size. İkinci olarak bizim normal kullandığımız motosikletlerde Krank mili ile tekerin hareket yönü aynı imiş. Yani tekerlek böyle dönüyor ya. Nasıl dönüyor tekerlek? Giderken böyle dönüyor. Krank mili de aynı yönde dönüyormuş. Fakat MotoGP motorlarında ve özellikle bu Street Fighter'da tam tersiymiş. Yani tekerlek böyle dönerken krank mili böyle dönüyormuş. Şimdi diyeceksiniz ki ulan ne alaka, bize ne, krank mili ister böyle dönsün ister çapraz dönsün, bizi ilgilendirir mi diyeceksiniz ama orada önemli bir nokta var motor bloğunun gücünü anlatabilmek adına. Şimdi motor tekerlek böyle dönerken krankın böyle dönmesi sayesinde her hızlanmada gazı açtığınızda veya her gazı kapatıp frenleme yaptığınızda krank miline bir denge mili yok orada. Krank milinden kaynaklanan o atalet diyorlar ona, gücü, yani torku her devrinde hissetmesini sağlayan bir özelliği var. Yani müthiş güçlü olmasının temel sebebi aslında bu ters yöne hareket eden krank mili. Bir de adına Big Bang dedikleri, yani büyük patlama dedikleri bir teknoloji kullanıyorlar. Normalde yakıt hava karışımı silindir blokları içerisinde karıştırılır. Yukarıdan bir tane buji ateşlemesiyle orada bir patlama yaşanır ve o güç arka tekere öyle iletilir krank aracılığıyla falan fişman öyle uzuyor ya. Uzatmayalım. Big Bang dedikleri var olan motorlardaki teknolojinin iki katı daha fazla patlama, yanma sağlayacak teknoloji kullandıklarından bahsediyorlar. O da ne işe yarıyor biliyor musunuz? Şimdi tersten bineceğim, kusura bakmayın. Normalde buradan binilmez motora. <laughs> O da ne işe yarıyor biliyor musunuz? Bakın. Umarım ses fark ediliyordur. Gürül gürül bir ses var. Gürül gürül. Bakın. Bak çok az gaz veriyorum, sanki böyle davula tokmakla vuruyormuş gibi. Yani tahminim ekrandan bunu anlayamadınız. Çünkü ben de hani seslerin kayıtlarını daha sonra izlediğimde diyorum ki ha ulan hiç kendi sesi gibi çıkmamış dedirtiyor bana. Müthiş bir ses var. O Big Bang sayesinde müthiş bir ses var. Yani özel yönlerinden bir tanesi de bu. Tabi bu saymış olduğum 3 özellik, sadece 3'ünü saydım ben. Sayısı 10 tane falan özellik çıkar. Onu da söyleyeyim ha. Ben hani en önemli özelliklerini saymaya çalıştım. Bu 3 özelliğe dirayet gösterecek, performans gösterecek bir metal yapısı kullanması lazım motor bloğu içerisinde. Çünkü o kadar yüksek güç elde ediyorsunuz ki 208 beygirlik bir makine bu. 220'ye kadar çıkarılabiliyor. 15.000 devir çeviriyor. Bütün kullanılan metal özellikleri de zaten buna dirayet gösterecek, güç gösterecek, performans verecek bir metal yapısına sahip. Üzerinde bulunan motor bloğu özet, Panigale V4'lerde kullanılan motor bloğuyla aynı. Panigale V4'ler üzerinde 214 beygir, yanlış hatırlamıyorsam bunun üzerinde 208 beygir. Sebebi de haritalandırma sistemi.
Birinci viteste devir kesiciye girene kadar 131. İkinci viteste 176. Üçüncü viteste 215, 216. Üçüncü viteste. <laughs> Yani 3. viteste 216'ya çıkan bir <laughs> motorda son hızını test etmeye inanın acayip korkuyorum şu anda, tırsıyorum.
Abi sürüş hissi nasıl biliyor musunuz? Hani normal bir motosiklette yolda giderken birden karşınıza bir çukur çıkar, girer çıkarsınız. Ulan ne oldu falan diye böyle bir yüreğiniz ağzınıza gelir ya. Heh, onu cebe koyun. Veya yolda usul usul gidiyorsunuz 90-100 km hızla. Yanınızdan böyle bir süper sport gelir, böyle 200'e kadarın dayamışı vuv diye geçer. Böyle bir irkilirsiniz ya. Ne oluyor lan falan, yüreğiniz ağzınıza gelir ya. Bu motorun sürüş hissini ancak öyle tarif edebilirim. Her daim yüreğin ağzında sürmeni sağlayan bir motosiklet bu. İkinci olarak da dedirtiyor ki abi ben iyi ki motor sürüyorum ya dedirtiyor. Ya bir haftadır bende bu motor. Bir haftadır dedim ki iyi ki abi şu motor sürmeyi öğrenmişim ya. E tabi bunlar olunca da üzerinden inmek istemiyorsunuz sürerken. Yani hani yolu uzatıyorsunuz. Birçok böyle motosiklete denk geldim ben ama bunun kadarına denk gelmedim. Sürekli yol uzattım abi. Sürekli şu Kuzey Marmara Otobanı ücretli biliyorsunuz. Oraya ben bir 4-5 kere falan girdim bu motorla. Normalde hani son hızını test etmek için bir motorla bir kere girersin, sonra çıkarsın. Ben bir 4-5 kere falan girdim bu motorla Kuzey Marmara Otobanı'na. Ve son olarak da insanın egosunu oynuyor abi. Bunu net kesin belirteyim. En böyle saf, en temiz niyetli bir adam binsin. İndikten sonra böyle bir göğsü şişer abi. Ben de Streetfighter var der. Veya benim motorum çok iyi, böyle o havalara girer. Hakikaten insanın egosunu oynayan bir sürüş hissi var.
Son hızını test etmek için fırsat kolluyorum. Önüm açılır açılmaz gaza yüklendim. 6. vites, kafa gaz. En fazla kaça çıkacağım bakalım. 295'i bir ara gördüm. Evet, 300'e çıkamadım ama yoldan dolayı, o da benim tırsak davranmamdan dolayı. Zaten 300'de tahtayı kapatıyor. O gösterge paneli tire oluyor büyük ihtimalle. Hani 300'e rahat çıkıyor abi. Rahat çıkıyor yani. Zorlamadan çıkıyor.
Şimdi değinmem gereken özel yönleri de var. Özel yönleri derken harbiden özel bak, yani değinmiş olmak adına değil. Mesela onlardan bir tanesi frenleri. Abartısız söyleyeyim sevgili arkadaşlar, hiç abartmıyorum. Bu zamana kadar kullanmış olduğum bir motosiklet üzerinde kullanmış olduğum en iyi frenlere sahip. Brembo M4.30 diye bahsediyorlar. Stylema isminde bir fren tertibatı. Aklınıza şuradan gelsin. Hani Tibet lideri Dalai Lama var ya, hani guruların lideri, bu şeylerin, bu yogacıların, guru nereden çıktı? Yogacıların lideri.
Frenlerin lideri var üzerinde abi. Bak bu kadar iyi olduğunu tahmin edemezdim. Dışarıdan birisi söylese bana tamam kardeşim iyidir de ne kadar olabilir derdim. Şüpheyle yaklaşırdım ama hayatımda kullandığım en iyi frenler. Frenlerin Dalai Laması. Oradan aklınıza gelsin. Panigale V4 için geliştirilmiş zaten bu stylema frenler ilk olarak. Pistler MotoGP için geliştirilmiş. O kadar hassas ki, o kadar performanslı, o kadar güzel çalışıyor ki. Test etme şansınız olursa veya bu stylemayı başka bir model üzerinde var mı bilmiyorum Panigale haricinde. Test edin, mutlaka aklınızın köşesine koyun. Dalai Lama, Brembo'nun Dalai Laması, Stylema diye, 4.30 Stylema diye köşeye yazın abi. Hayatımda kullandığım en iyi frenler var üzerinde. Bir de süspansiyonlarına ve konforuna değineyim. Konforu o süspansiyonun içine alayım. Şimdi normalde böyle bir motosikletten konfor bekler misiniz abi? Hani kısa bir aks aralığı, naked, çıplak bir motor, cam yok. Oturuş pozisyonu dik değil. Evet, Süper Sport'a göre biraz daha dik ama net olarak dik değil. Konforlu olmasını bekler misiniz dışarıdan gördüğünüzde? Ben kesinlikle beklemezdim. Konforlu bir motor olmasını asla beklemezdim. Fakat üzerine oturup kullanmaya başladığınızda müthiş bir konfor veriyor. Sebebi de hem kullanmış oldukları Öhlins süspansiyonlar ön ve arkada, S versiyonunda bu böyle. Hem elektronik olarak kontrol edilebilen süspansiyonlar, onu da ekleyeyim. Hem selesi hem oturuş pozisyonu itibariyle abi acayip konforlu. Bakın oturuş pozisyonu normalde depoya yanaştınız diyelim. Kollar yere paralelse şu yani. Hani dik oturamazsınız. Oturduğunuzda zaten kollarla gidona yaslanmak zorunda kalırsınız. O daha fazla rahatsız ediyor. Dizlerle sıkarak şu pozisyonda oturuyorsunuz ama buna rağmen süspansiyonun geri dönüşü, selenin rahatlığı, motor üzerindeki yerleşim ve motorun aslında bu dengesiyle birlikte, motor merkeziyle birlikte müthiş konforlu bir motor dedirtiyor. Bir ek daha yapayım buna. Bu konfor, bu yerleşim, bu ağırlık merkezi sayesinde de müthiş virajları var. Şu cümleyle bitireyim. Virajı gördü ya, kendi giriyor. Siz sokmuyorsunuz. Ben girerim diyor. Kendisi giriyor.
Bu arada motorun bu viraj kabiliyetiyle ilgili, dengesiyle ilgili özel bir şey göstereceğim size. Şu yan sehpanın olduğu tarafa bakın. Sanki motorun biraz daha böyle önüne konumlandırmışlar. Bakın önü burada bitiyor. Önünün hemen yanında yan sehpa var. Arkası böyle daha uzun. Yani bu bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Motorun ağırlık merkezi aslında önde konumlanmış. Bu sayede verilen en ufak hamleye tepki gösterebilen, çok iyi viraj kabiliyeti sergileyebilen bir özellik gösteriyor. Yani motorun genel böyle ağırlığı merkezi önde toplanmış, arka sanki yok gibi. Böyle bir his veriyor ama hani iki tekerin de aslında yere tutunması gerçekten çok güzel, çok başarılı. Bu ağırlık dağılımı önde olmasına rağmen bu kadar güçlü bir motor olması sebebiyle de şuraya iki tane kanatçık eklemişler ki buradan giren rüzgarlar motorun önünü yere bassın diye. Yani söylemek istediğim şey şu.
Motor o kadar güçlü, o kadar güçlü ki hem motor bloğunu bu kadar öne yerleştirmelerine rağmen hem de bu kanadı buralara, kanatları buraya koymalarına rağmen o güçten dolayı motorun önü havaya kalkıyor. Elektronikler de olmasa, bu engellemeler, güvenlik donanımları da olmasa var ya, motoru yerde tutmanıza imkan yok önünü. O kadar güçlü bir motor. Şimdi kısacık da geleyim üzerinde var olan teknolojilere. Ama böyle detayına girmeyeyim. Girersek çıkamayız o iş içerisinden. Bak 3 tane sürüş modu var. Sport, Race, Street modu var. 3 tane ki Ducati'lerin her modelinde sürüş modlarını kişiselleştirebiliyorsunuz. DTC, DVC, DSC, EBC, ABS, DPL, DQL, DRL, DES. <laughs> Yani açılımını da söyleyeyim. Ducati Traction Control, Ducati Wheelie Control, tekere gelmesin kontrolü. Ducati Slide Control var. Bu IMU algılayıcısı sayesinde arka tekerin slide kontrolü var. Engine Brake kontrolü var, motor freni kontrolü. ABS zaten var. Köşe ABS'si, viraj ABS'si zaten var. Ducati Power Launch var, güç kontrolü var başlangıçta. Hani o dragçıların kullanmış olduğu sistem var. Quick Shifter var. DRL sistemi, gündüz farı aydınlatma sistemi zaten var. Ducati elektronik süspansiyon sistemi var. Bu arada elektronik süspansiyonu da hani şey olarak değerlendirmeyin. Ha tamam, elektronik kontrolü değil. Abi başka bir süspansiyon sistemi. Hani bizim touring makinelerdeki gibi bir elektronik süspansiyon değil bu. Tam böyle yarış veya viraj modlarına göre ayarlayabileceğiniz, bu damping ayarlarını birebir yapabileceğiniz özellikler sunuyor. Çok başarılı. Bir de gidon amortisörü de elektronik olarak, modlara göre elektronik olarak çalışıyor. Bunun haricinde markesini hafifletilmiş alüminyum jantlar kullanılmış ki böyle motorlar için hafiflik çok çok önemli. Arka tek maşa ki tek maşanın ilk çıkma şeyini anlatmıştım bir bölümde. Aslında ilk üretilirken tek maşa sistemini frenleme performansını arttırmak için diye yola çıkmışlar ama o daha sonra konfora, viraja bir sürü böyle etkiye sebep olmuş. Uçmayı önleyici kanatları var. Hani normalde kanatlar uçmak içindir biliyorsunuz. Bu kanatlar ön tarafın havalanmasını engelleyici, motoru yere basmak amacıyla, uçmayı engelleyici sistem amacıyla koyulmuş oraya. Yere basan kuyruğu var. Aynı Panigale'lerde olduğu gibi buradan havalandırma girişleri var ve o hava sayesinde kuyruk yere bassın diye öyle bir sistem var. Radyatörlere dikkatinizi çekeyim. Devasa demek böyle az kalır. Boylu boyunca orası radyatör. Birazdan belki beğenilmeyecek yönlerde bahsedeceğim şeyden dolayı değinirim tekrar oraya. 12.000 kilometre bakım aralığı, 24.000 kilometrede Desmo bakım var ki desmodromik bir motor bu. Hani yeni Multistrada V4'ler gibi normal yay sübap sistemi değil. Hala desmodromik sübap sistemini kullanıyor. 100 kilometrede fabrika verisi 7.6 litre diyor. Ben bak burada dikkat edin. Ben bunu 4.4'e kadar düşürmeyi başardım abi. 4.4'e kadar.
Hani normalde motoru arttırmaya çalışırım. Ne kadar yaktığını bulmaya çalışırım ya. Bunda ne kadar az yakabiliri bulmaya çalıştım. 6. vites 90 km hızla ilerlerseniz 4 litrelere kadar düşüyor abi yakıt tüketimi. Bu kesin ama imkanı yok. O litrelerde seyredemezsiniz. Ben sırf inadına baktım bu işe. 7.6 verisi gayet doğal, normal, doğru fabrika verisi. 8 litre, 9 litre, 10 litre yani içiyor. Böyle alkol gibi tüketiyor benzini. Onu kesinlikle belirteyim. Bir de muadillerinden bahsedeyim. Ben herhangi bir motoru övmek için başka bir rakibini kötüleyerek o motoru övmenin doğru olmadığını düşünüyorum. Ama yurt dışında benim de yapmak istediğim gibi Triumph Speed Triple 1200, Kawasaki ZH2, başka yazmıştım BMW S1000R, KTM Super Duke 1290R, Aprilia Tuono 1100 V4 bu modellerle kıyaslamaları var. Yurt dışı videolarında lütfen açın, merak ettiyseniz bir hani kıyaslamalarına bakın derim. Gelelim beğenilmeyecek yönlerine. Bakın eksi demiyorum, beğenilmeyecek yönler diyorum. Çünkü şimdiki sayacağım, anlatacağım şeyleri eksi olarak değerlendirmenin imkanı yok. Nedir o? Isınma mesela. 15.000 devir çeviren, müthiş bir torkla, müthiş bir ivmelenmeyle hareket eden bu kadar güçlü bir motorun ısınması gayet normal. Fakat nesini beğenmezsiniz? Normalde motorlara gaz verdikçe hava alır ve ısınması düşer ya, ısı düşer ya, bacaklarda hissi düşer ya. Bunda tam tersi abi. 14.000, 15.000 devirlerde git. Bakamadım, göremedim ama bir ısı geliyor alttan bu katalitik konvertörden. Ayaklarınız yanıyor abi. Öyle böyle değil. Bir tek öyle değil. Şehir içerisindeki trafikte bir takıldınız mı eyvah geçmiş olsun, fena ısınıyor. Fakat çözümünü Streetfighter kullanıcıları şöyle diyor. Hasan Anlar, Ali Oruç kardeşimiz eğer izliyorsa selamlar olsun. Onlar anlattı.
Akrapovic Performans Kit taktığında ısınmanın tamamen önüne geçiliyormuş. Öyle bahsediyorlar ve diyorlar ki inanamazsın motora, öyle bir değişiyor ki bunu beğenmezsin diyorlar Akrapovic Performans Kit'le. İkinci beğenilmeyecek yönü yakıt tüketimi. Az önce bahsettim. Abi içiyor. Sürekli içiyor. Yani tüketiyor ya. Öyle böyle değil yani. Hani böyle bir motoru tercih edecekseniz abi böyle 100 kilometrede şu kadar kuruş yaksın. Aman 5 litre yaksın, 6 yaksın falan derdiniz olmayacak abi. Benzincilerle, pompacılarla arkadaş olmayı göz önünde bulunduracaksınız ki yakıyor. Yakmasına rağmen dedirtiyor ki yaksın abi, ben buna benzin istasyonu satın alırım dedirtiyor. Keyfi öyle. Onu da belirteyim yani. Bir de yakıt tüketim verisi yok içerisinde ki bu tarz motorların çoğunda böyle diye hatırlıyorum. Niye yok biliyor musunuz? Abi bu motorları üreten mühendisler böyle 1 kilogramın 2 kilogramın hesabını yapıyor ya. O yüzden o işte kullandıkları o şamandıra 2 kilogram mı 3 kilogram mı ne, ondan feragat edelim diye, yani ondan tasarruf edelim diye şamandıra koymamışlar. Yakıt tüketim veriniz yok abi. Lamba yandığında 40 kilometre daha yol gidebiliyorsunuz. Bu da her daim sizin yüreğiniz ağzınızda sürmenize sebep oluyor. Bunu beğenilmeyecek yönler içerisine ekleyeyim ama sebebi gayet mantıklı geliyor insana. Bunlar haricinde beğenilmeyecek bir yönü yok bence. Müthiş keyif aldım. Müthiş keyif aldım. 208 beygirlik 123 Nm torkluk bu makineyi Akrapovic Performans Kit'le hem ısısını daha da aşağıya çekebiliyorsunuz hem de 220 beygire kadar çıkarabiliyorsunuz. Yani öyle böyle değil abi. Varsa bütçeniz, bakın bütçesi olanlara, parası olanlara şu motorun zevkinin tadına mutlaka varmalısınız diyeyim, öyle bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir bölümde tekrar görüşmeyi diliyorum. Lütfen şu beğenip abone olmayı unutmayın. Bakın hava 38 derece. Buram buram terledim. Hani hakkımdır. Şurada bir like tuşuna bir basın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.